Son bir yolculuğa çıkıyorum. Her şeyden habersiz. Hayatın akışına kapılarak bir tren yolculuğu. Ama her şey seyrinde gibi ve ölümsüz dünya haliyle pencerenin dibinde manzarayı seyre dalmışım. Öyle güzellikler gözüme ilişiyor ki ölümsüzlük iksirini içmiş gibi hissediyorum. Sanki dünya benim için yaratılmış, hiç ölüm yokmuş gibi bir hisse kapılıyorum. Ta ki vagonlar üstüme üstüme devrilene dek. Ve dünyada tüm hayallerim yok oldu. Hiç tükenmez sandığım nefesim tükendi bir anda. Ne ben kaldım ne de dünyaya dair bendeki ben. Ne ben kaldım ne de dünyaya dair bendeki ben. Son bir yolculuğa çıkıyorum. Ucu bucağı bulunan bir yol var önümde. Nereye varacağımı sezmeden gidiyorum işte. Ardıma bakmaya korktuğum bir yol işte. Korkuyorum çünkü vazgeçmediklerim var ardımdan. Çünkü dönmek gibi bir lüksüm yok. Lüzumsuz bakışlara ne gerek var? Bir yıldız gibi kayıyorum aralarında. Gidiyorum, gidiyorum ardıma bakmadan.